Daddy, dada,
Vay canına, hamburgerci abla. Sen ne satıyorsun böyle?
Dondurma da açıyorum.
Dondurma mı? Burada çok güzel pastalar var.
Hmm.
Meyveler de var. Üzüm var, muz var. Sonra ekmek var, kızarmış ekmek, pasta var.
Ee,
Onda ne var?
evet, boş, boştu.
Ay bardaklara bakar mısınız? E hamburgerin ekmeği nerede?
Bir de, bir de ekmek var.
Yemek yok. Ya o zaman hamburgerci abla, hamburgerci abla.
Var, pek.
Ya hamburgerci abla kaç lira peki bunlar?
Bekliyorum.
beş lira mı? Çok ucuzmuş ya. Bana o zaman patates kızartır mısın?
Yok.
Ay hamburgerci abla sen nasıl patates kızartıyorsun?
Bilmiyorum, diyorum.
Ya. Ay patatesleri döküyor musun onun içine ilk başta?
Evet.
Aa. Şimdi o zaman hadi.
Doğru.
Hadi aç bakalım altını bir de. Altını da aç bakalım. Uf, kaç taneymiş ya domates patates var. Altını açalım. Şimdi biraz bekleyelim. Ay hamburger tepsisi de varmış. Bakar mısınız? Switch shop yazıyor. Hadi koy bakalım içine. Ama tabakları koyar mısın mı hamburgerci ablam? Ay tabaklara koy patatesi, tabaklara koy. Ay o kadar ben tabak istemiyorum ki. Aa bu her şey bir tane ama ama dur dur dur. Ay hamburgerci abla ne güzel hazırlamışsın sen ya onu. Ay çok teşekkür ederiz hamburgerci abla.
Evet.
Ama yalnız ben bir de çay istiyorum.
Böyle kalın.
Çay istiyorum ben bir de.
Tamam.
Çay da koyar mısın bana?
Bu ne mi?
Yok. Çocuklar kola içemez değil mi hamburgerci abla?
Evet. Bunu mu?
Ay hadi bir tane çay koy bakalım. Ya da hadi hayır ya da ben meyve suyu istiyorum.
Bunu mu?
Ayran istiyorum ben, ayran. Ayran koyar mısın bana?
Bu ne mi yazar?
E yok, diğer kırmızı bardaklara koyar mısın ayran?
Bunu mu? Ah?
Ay nefis gözüküyor.
Bunu mu? Bunu mu?
Ekmeğimiz var. Evet evet hamburgerci abla ona.
Bunu mu?
Bakar mısınız? Pasta var. Patates var. Ketçaplarımız var.
Ödül.
Koydun mu? Ay teşekkür ederiz.
Oldu.
Tabii kaç lira?
Bir de tutalım.
Ay bize de hediye mi ettin bunu?
Evet.
Yaşasın.
Bir de bir de
Aa, muzlu mu hediye?
Tamam. Kaç lira ödeyeceğiz biz bunlara?
Beş lira olacak.
beş lira mı? Cebimden çıkarayım dur o zaman hemen. Am, o zaman biz hemen bunları yiyelim.
Bir de amca amca gidelim baba.
Bak. Ay. Bay bay arkadaşlar.
Bir de ucu aldı. Nereye vereyim?
Hadi bay bay arkadaşlar.
Ucu anne, ucu ucu.
Biz bu güzel şeylerimizi hadi yiyelim hep beraber.
Ucu anne, ucu ucu.
Bay bay.